Herkese merhaba, ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Gönenç Uçuran Aksu. Bugün sizlerle vajinal muayene nedir, kadın doğum muayenesi nasıl yapılıyor bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Bizim için ilk kullandığımız alet muayene masası. Muayene masamıza bu şekilde uzandıktan sonra bacaklarımızı iki yana ayırarak bizim için görmemizi istediğimiz alan olan vulva ve vajen kısmı açığa çıkıyor. En başta tabii ki dış genital organların mutlaka bir incelemesini yapıyoruz. Enfeksiyon var mı? Herhangi bir büyüme var mı gibi. Daha sonra muayene aletimiz var. Daha önce bahsetmiştim. Bu şekilde tek kullanımlık aletler kullanıyoruz artık. Bunlara spekulum diyoruz. Küçük şeklini de gösterebilirim size. Bu şekilde vajenin içine yerleştirdikten sonra açarak vajenin içinden rahim ağzını rahatlıkla görebiliyoruz. Daha önce simir videomda bahsettiğim gibi simir çubuklarımız burada var. Bunlarla görüntü sağladıktan sonra da simir incelemesini yapıyoruz. Başka nelerimiz var? Kültür çubuklarımız var. Enfeksiyonlarda bazen vajinadan kültür alarak mikrobu araştırabiliyoruz. Başka bir muayene aletimiz elimiz. Birçok kadın için bu birazcık rahatsızlık verici olsa da bizim için önemli. Rahim ağzında herhangi bir hassasiyet var mı? Hareket edince ağrı oluyor mu? Veya karında herhangi bir kitle var mı? Bunu anlamamız için bazen parmakla muayene etmemiz gerekiyor. Daha sonraki muayenemizde ultrasonumuzu kullanıyoruz. Vajinal ultrason probumuz veya karından ultrason probumuzu kullanabilmekteyiz. Vajinal ultrason probu genital muayenede bir tık daha iyi. Direkt rahimin arkasına yerleştirildiği için kameramız burada. Bize iç organları, rahimi ve yumurtalıkları daha iyi gösterebilmekte. Muayene aletlerimiz bu kadar. Gayet ağrısız, acısız bir muayene şeklimiz var aslında. Tüm kadınlar aslında ilk geldiklerinde bu konuda biraz korku yaşıyorlar. Bu masaya çıkmak çoğu için bir kabus. Hatta bir diş muayenesi, bir kadın doğum muayenesi benim için oldukça korkunç diyen hastalarım var. Aslında sadece rahat olmaları gerek. Hiç can acıtıcı bir şey değil. Dediğim gibi aletimizi de zaten jelleyerek içeri yerleştirdiğimiz için herhangi bir sıkıntı yaşamıyorlar genellikle. Korkulacak hiçbir şey yok. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.